Merhaba, ben İzmit Koleji 2020 yılı mezunlarından Muhammed Emin VAROL. Şu anda İstanbul Teknik Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümü öğrencisiyim. Okulumuz İzmit Koleji'nin gerek sınav süreci gerekse rutin işleyişte öğrenciye birçok yararının olduğunu düşünüyorum. Özellikle benim de motivasyon kaynağım olan samimi okul ortamı bu yararlardan biri. Ayrıca profesyonel rehberlik desteği sayesinde öğrencilerin hem okul içi hem de okul dışı sorunlarına güzel çözümler getirilebiliyor. Aynı zamanda günlük ve uzun vadeli öğrenci takipleri yapılarak öğrencilerin hem akademik hem de sosyal yaşamda yükselmesi sağlanabiliyor. Ayrıca okulumuzda özellikle fizik, kimya ve biyoloji atölyelerindeki teorik bilgiyi pratiğe dökmenin yanı sıra kitap ve film tahlilleriyle öğrencilerin hem iletişim hem de yorumlama becerilerinin geliştirildiğini düşünüyorum. Ek olarak benim en çok yararlandığım ve yararlı bulduğum öğrencinin bir uyarıcıya ihtiyacı olmadan çalıştığı serbest zaman dilimlerinden bahsetmek istiyorum. Bu zaman dilimlerinde öğrenci kendi çalışacağı dersi, konuyu ve çalışma şeklini kendisi belirler. Böylece hem bireysel çalışma bilinci kazanmış olur hem de sınıf ortamının aksine sadece ve sadece eksik olduğu konulara çalışarak zaman kaybını önlemiş olur. Toparlamak gerekirse İzmit Koleji öğrenciye ders dışında birçok katkıda bulunan, gerek idaresi, gerek öğretmenleri, gerek hizmetlileriyle saygı çerçevesinde arkadaş olunabilecek, saygı, sevgi, güven ve cesaretin bulaşıcı olduğu, mezun olduktan sonra tekrar tekrar ziyaret etmek isteyeceğiniz, hatta belki fırsat bulursanız bir derse girebilir miyim diyebileceğiniz çok kaliteli bir kurum. İşte ben de bu yüzden iyi ki İzmit Koleji'yim diyorum.